iki bin öncesi emeklilere yapılan intibak kuralları, aynı şekilde iki bin sonrasında emekli olanlara da uygulansın. iki bin sonrası dönemde emekli olanların emekli aylıklarının karma bir sistemle hesaplanmasının getirdiği kayıplara çözüm getirilsin. Karma bir sistem yerine bütün dönemleri kapsayan tek bir emekli aylığı hesaplanması benimsensin, sigortalı süre arttıkça emekli aylıkları da artsın. Bunun yapılması için aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayılarında eşitlik sağlansın. Gelir ve aylıkların artışında TÜFE'nin dikkate alınması, aylıkları düşük olan emeklileri korumuyor. Ücretliler ve aylık alanların harcamalarını esas alan ücretliler geçinme endeksi oluşturulsun. Emeklilerin intibak umudunu yeşerten bir gelişme yaşandı. iki bin yılından sonra emekli olanların aylık bağlanma oranlarının yükseltilmesi için yedi maddeden oluşan bir intibak teklifi meclise sunuldu. Konuyla ilgili daha önce Anayasa Mahkemesi'ne başvuran emeklilere, mahkeme adres olarak meclisi göstermişti. Yaklaşık beş milyon emekliyi yakından ilgilendiren yedi maddelik intibak teklifi meclise sunuldu.